Görmüş olduğunuz gibi Mutlu Bey de açmıştır. Demir doğramacı dükkanını açmıştır. Şu şekilde. Evet, hayırlı olsun beyefendi.
Allah razı olsun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Dükkanı işbaşı yaptılar yani.
Evet, yapıyorlar abi. Yerleşiyoruz.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şöyle elemanlar çalışmaya başlamış.
Tamam, çektin mi?
Şöyle çekeyim abi. Profesör ustalar buradadır. Hoş bulduk. Hayırlı olsun dükkanlarınız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle malzemeler gelmiş. Çalışmaya başlamışlar ufak ufak. Çayını, çorbasını, kekini de yemişler. Biz neyse bize bir şey kalmamış. Gidelim. Şöyle kaynak motorları falan gelmiş. Hepsi burada bakın. 45'li gelmiş bağlamalar falan. Korkuluk şeyleri. Her şeysi tamamdır arkadaşlar. Şu anda müşteri beklemekteyiz değil mi abim?
Evet abi.
Evet, bir şeyler.
Müşterilerimize duyurulur.
Evet şöyle.
Yeni yerimizde hizmet vermek üzere inşallah.
Evet arkadaşlar, yeni yerleri açıldı sanayideler. Yeni sanayide aşağıda.
Kazım Bey, hayırlı akşamlar diyelim artık. Bu akşam kapatalım.
Şöyle gidiyoruz.
Biraz da yarın çekelim.
Şöyle.
Esnaf ziyaretini bu akşam sonduralım.
He.
Noktayı koyalım bu akşam.
Olmaz abi, yukarı kadar çekerek gideceğiz. Herkes açılmış burada. Herkesinkini bildirelim ben. Bildirmek zorundayım. Burada kaç kişi ekmek yiyor biliyor musun sen?
Kazım Bey, teşekkür ederiz.
Buraya gelen para bırakacak ki çalışan bak.
Kazım Bey, teşekkür ederiz bu gezmeden dolayı.
3 tane eleman burada ekmek yiyor. Bir de onların çocukları ne var?
Kazım Bey, teşekkür ederiz bu akşam böyle esnaflar gezdiği için.
Ha, tamam. Tamam. Sen de gel şöyle böyle.
Mahallemizin terbiyesi olarak sizden çok memnunuz.
Değil mi Mutlu Bey?
Tabii.
Abi. Evet abi. Şu şekilde açılmış. Şöyle gidiyorum yukarıkilere bakarak. Evet, camcımız da burada. Yusuf Ayhan camcımız. Evet, camcı dükkanı açılacak. Görmüş olduğunuz gibi malzemeleri falan almaya başlamışlar. Öbürküler şu anda boş. Yukarı doğru gidiyorum şu şekilde. Evet, Cevat arkadaşımız, boyacımız, tamircimiz, kaportacımız, her şeyimiz bizim. Sanayide dükkanını açmıştır. İşbaşı yapmıştır arkadaşımız. Görmüş olduğun gibi hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı olsun, hayırlı işler.
Yeni yerleriniz hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun inşallah. Amin.
Evet. İşbaşı yapmışlar, çalışıyorlar şu anda.
Aynen öyle.
Evet, bakın içeride de arabası var. Boya işi falan her şey yapılıyor. Kaporta, elektrik hepsi var burada.
Evet. Şöyle. Heh, hayırlı olsun, ben gidiyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet abim. Pamukçu Otomotiv de açmış yerinde. Hayırlı olsun. Arkadaşım.
Allah razı olsun abi. Çok sağ ol.
Şöyle yerleriniz bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun abi.
İşleri başladılar.
Başladık abi çok şükür.
Şimdi burada ne işi yapıyorsunuz abi? Kolay gelsin.
Conta yanık.
Conta.
Aynen abi.
Evet abi. Şöyle. Sizi de çekeyim.
Evet Kazım Bey.
Evet. Şöyle.
Arka, bir arkam abi.
Dükkanları da böyle abi. Takım taklavat her şeyi almışlar görmüş olduğunuz gibi. İşbaşı yapmışlar, çalışıyorlar. Allah bereketlerini artırsın.
Sana ha sorun. Pardon. Kusura bakma. Ha, anladım ben. De daha eski araba burada diyorum.
Evet arkadaşlar.
Nerede? Hangi köyden bu?
Parkecimiz görmüş olduğunuz gibi bu da açmış. Dolaplar falan yapılıyor. Çalışmalara hız verildi. Sanayide veya bir hareketlilik var maşallah. Şu anda. Evet, ustalar da yukarıdan aşağı geliyor. Kolay gelsin beyefendi. Evet, mutfak dolapları, yatak odaları hepsi yapılıyor görmüş olduğunuz gibi. Şöyle arkadaşımızı da çekelim. Zımparalama şeysi. Değil mi bu? Yapıştırma mı? Yapıştırma makinesi. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı olsun, görüşürüz arkadaşım. Bol kazançlar. Açılmış. Buranın ismi neydi? Şem Mobilya buraydı ha. Şem Mobilya. Şem Mobilya da açılmış abi. Şu şekilde. Acar Mobilyamız da açmıştır. Mutfak dolapları, yatak odası falan hepsini yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi telefon numaralarını çekivereyim.
Yaşayan bir insan duramaz yerinde.
Dükkanın içine bakayım. Evet arkadaşlar, çalışmaya başlamışlar. Makineler gelmiş, yepyeni makineler. Hepsi sıfır. Görüyorsunuz, çalışmaya devam ediyorlar. Kolay gelsin usta. Evet.
Evet kardeşim, hayırlı olsun dükkanın. Şöyle.
Lazer üzerine çalışıyoruz.
Evet, konuşmak ister misin? Bir şeyler der misin? Müşterinize bildirmek istemez misiniz? Şöyle size çekeyim. Niye kaçıyorsunuz? Evet. Şöyle.
Kurulumu yaptık. Çalışıyor şu an.
Kurulum olmuş, güzel olmuş. Bundan sonrası müşteriye bağlı. Bol kazançlar.
Işıkları yakınca
Bence de daha iyi. Gözümüz karardı ya. Şöyle bir ışıkları açın. Bu kadar tasarruf yapmayın. Evet abi. Şöyle sana da hayırlı olsun.
sanayimiz hizmet açıldı.
Açıldı. Maşallah. İşlere de başladınız.
İşlere başladık. Allah'a şükür.
Hayırlı olsun abi. Tamam arkadaşlar. Burada tamam. Şöyle gidiyorum.